Şu anda bir taş binadayız. 1850'lerden, 1830'lardan hatta kaldığı söyleniyor. Burası eskiden bir sabunhaneymiş.
Bu da eski haliymiş. Burayı Kültür ve Turizm Bakanlığı bu binayı restore etmiş. Şurada kaynaksız demirden yapılmış bir kazan var. Bunun adına halle deniyor. Hatta bunun altında da külhan bölümü var. Yani ısıtılıyor alttan. Burada ne yapılıyor? Sabun üretiliyor burada. Bu binanın değişik yerlerinde, şöyle hatta birazdan gösterebiliriz. 11 tane zeytinyağı kuyusu var. Değil mi Banu?
Evet, zeytinyağı kuyusu. Şöyle bakabilirsiniz.
Kışın zeytinyağı yapılıyor. Bak altı bunun şeyler, kuyular. Kışın zeytinyağı, yazın sabun üretiliyormuş burada. Eski bir sabunhane.
Ve çok yakında bir müze olarak halka açılacak.
Kilis'te çok hoş bir yer olmuş burası.
Ayrıca burada sergi salonu da olacakmış bildiğimiz.
Aa, çok yakışır.
Evet.